Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Şampiyon iki bin yirmi dört koleksiyonunu alacağız. Ee, son saniyeler artık. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, yeni koleksiyonumuz geldi. Ee, fiyatı altı bin yüz altmış yedi V P. Her yılki gibi. Ee, bize de tam, e, ne var? altı bin yüz altmış yedi V P var. Yanlış söylediysem K B. Ee, içeriğine bakalım. Phantom'u var. Anahtarlığı var. Ben beğendim anahtarlığını, çok güzel. Kartı bu şekilde. Ee, bir de sprey varmış. iki bin yirmi dört spreyi. Bir de, e, kılıç, katana artık ne derseniz. E, bugün bunları alacağız İnşallah. dokuz bin iki yüzden işte indirim falan filan. E, tam bu arada, e, şeylerin normal fiyatı görüyorsunuz zaten. Neyse, lafı uzatmayalım. E, hemen setimizi alıp oyunumuza geçelim. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Oyunumuzdan devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle ben Phantom'un, e, ön izlemesini göstereyim, müziğini falan. Bir rahat bırak oğlum ya bizi. Bu arada ses gelmiyorsa bir tık ben sesi açayım. Bıçağın ön, ön izlemesi de bu şekilde. Neyse. Bu arada elimiz de soğuk her zaman gibi. <laughs> Abi ya garibim. Belamızı da attık. Bir tık vuramıyorduk onu. Ah, enti. Neyse. Bu arada, e, kill banner'ı da çok iyi. Çok hoşuma gitti. Vallahi bu set güzel yapmışlar. Hani belki bıçağını beğenemeyebilirsiniz ama tam anlamıyla güzel.
Yere yığılırsam tekrar başlatın. Beni hurdacıya vereni öldürürüm.
Biri solda olabilir.
Bitirelim şu işi. Sıradaki gelsin.
Bu arada sprey atıyorum arkadaşlar. Hani öyle one tap denemeyeceğim.
Oğlum nereye gidiyorsun? Ay canı alayım ben. Dur. Arkadaşlar aşağıda e, link koydum. En uygun, en hızlı ve en güvenilir V P için e, alışveriş yapabilirsiniz kayıt olup. Bu arada akşamları yayında oluyoruz. Mutlaka uğrayın. Hoşunuza gider. D C linkimiz de var zaten biliyorsunuz. Aşağıda o da. Katılabilirsiniz.
Hedef harcandı.
Bu arada üç kill'de bir e, silahın kesmem lazım. Bir kişiyi de keselim yani, değil mi?
Bitti.
Kesmedik demeyiz. Ceyran yapmasını kapatalım.
Engel kaldırıldı.
Bu arada nasıl buldunuz arkadaşlar seti? Beğendiniz mi? Yorumlarınız neler? Açıklamada, şey yorumlarda belirtin mutlaka. Açıklamalara taktik acı ya. Açıklama açıklama. <clears throat> yirmi beşinci kill'de e, silahın çok güzel bir görünümü oluyor. Onu da göstereceğim. Ay, kaydı. Şahsen ben beğendim. Tekrardan söyleyeyim. Şak. Bak, bu da, bu da fena değil bak ya, şu sağ tıkı. Güzel bence. Şu Phantom'un yüz kırk vurması var ya. Bitiriyor beni, bitiriyor.
Düşman düştü.
Beni değil çoğu kişiyi bitiriyordur tabi oynayanlardan. Tamam, seni azat ettim, git kardeşim. Ha, bir de karşıma çıkarsan affetmem. Demiştim Viper ben seni azat ettim diye. Enti. Sprey başta iyi gitmedi mi sonradan toparlaması zor oluyor.
Hedef indirildi.
Hani tek tek denesek eyvallah da diğer şekilde pek mümkün olmuyor. Zor oluyor. Bunlar arkalarına bakmıyor ki hiç.
İndirildi.
Bu arada kötü ya, elim soğuk. Ha bu arada ha silahın görünümü değişti. yirmi dördüncü kill'de değişti ya. Kaçta değişiyor bu? M V P mi? Yo, M V P de değiliz. Neyse silahın görünümü bu arada. Artık yirmi kill'de mi değişiyor? yirmi beş diye biliyordum ama neyse. yirmi dörtte değişti bizim. Ha üç üç değişiyorsa belki aynen. Tamam. Ona denk geliyor olabilir.
Şak. Ah be tosunum.
On öldürme kaldı.
Yaladı yaladı. Biz haritaya da bakmıyoruz ki nasıl satayım.
Ortadan kalktı.
Oğlum sen çadır mı kurdun lan oraya?
Beş öldürme kaldı.
Çadırı kurmuş.
Ezip geçiyor.
Bu arada e, bir sayı daha alalım. Evet, mübarek sayıyı bulduk.
Bir öldürme kaldı.
Bu arada çok güzel görünüyor. Hani bir de M V P olsak daha bile mor parlayacak. Ama gayet güzel. Yani bu şekliyle bile çok güzel görünüyor.
İşi bitti.
Odin almış. Allah seni ne yapmasın lan. Eşek herif. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Ve selam.